Şimdi Seydişehir Çavuş köyüne girmek üzereyiz.
Aman selverim aman zamanlık doldu zaman.
Herkesi bekleriz.
Aman selverim aman zamanlık doldu zaman. Eller düğüne diyor, eller düğüne diyor. Bizim de düğün ne zaman, bizim de düğün ne zaman. Yavaş yavaş. Yandan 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 yandan. Karaçamın düzgün olur tahtası, tahtası. Oyna koçum bugün düğün haftası. Selver, selver.
Evet, Çavuş köyü göründü.
Selverim aman zamanlık doldu zaman.
Çavuşköy'ü eteklerimizle görünmüştür. Hepinizi bekleriz.
Aman selverim aman zamanlık doldu
Kayamız yukarıda.
Bu da meşhur kayamız.
zaman. Eller düğüne diyor, eller düğüne diyor. Bizim de düğün ne zaman, bizim de düğün ne zaman.
Bakayım. Kaya başına çıktı. Evet, Çavuş ne yazıyor orada? Tepecik.
Ve Çavuş.
Hayvanlarına.
Canım Cezayir. Cezayir'in harmanlara
Jandarma. Evet, sol tarafımız jandarma.
savrulur da dört bir yana devrilir. Cezayir anam, canım Cezayir.
İlkokul mu?
Burası ortaokulumuz. Meşhur erik ağacıyla bilinir.
Şu mu Erik abi?
Evet, meşhur erik ağacımız. Her gece yürüyüşlerin vazgeçilmezidir.
Canım Cezayir.
O bu ne? Bura evi çek. Kimin evi? Ramazan.
Cezayir'in at yanında çaylar var.
Üzeyir.
Güzel güzel giyinmiş de kızlar var, kızlar var anam, kızlar var. Sokakları mermer taşlı, gözlerim yaşlı. Cezayir, Cezayir anam, canım Cezayir.
Sağa gidersek Memiş Efendi, soldan gidersek Bayırbaşı, belediyenin kahve.
Cezayir'in gemileri sallanır. Sallanır da dört bir yana devrilir. Cezayir anam, canım Cezayir.
Köyün en meşhur noktalarından birindeyiz.
Evet, Bayırbaşı'na doğru gidiyoruz.
Bayırbaşı'na gidiyoruz.
Şurada sanki toplananlar var gibi geliyor.
Ve şurada toplanan insanlarımıza bakıyoruz.
Hepsi bizim köylü.
<laughs>
İzmir'den
Akşam çay kahvesine hoş geldiniz.
yapalım. Yürü!
<laughs>
Tamam, şuraya yanaşayım.
Gelin.
Bak bak.